Hala maalesef o toprak altındayken, o siyanürlü toprağın altındayken Demirören Haber Ajansı'nın ekrana getirdiği görüntüler gerçekten korkutucu cinsten. Bir toprak kayması daha yaşanıyor. İliç'te yeniden toprak kayıyor. Aslında uzmanlar en başından beri bu uyarılarda bulunmuşlar. Hatırlayacaksınız, İliç'te e, meydana gelen bu maden faciasında, maden faciası demek de doğru değil. Çünkü göz göre göre gelmiş bir katliamdan bahsediyoruz. İçinde siyanür bulunan siyanürlü toprakların kaymasıyla dokuz işçi bu toprakların altında kalmıştı. üç ay oldu, üç ayı geçti. E, maalesef yalnızca dört işçinin e, cenazesine ulaşılabildi enkaz altından. Ama beş işçinin cansız bedeni hala toprak altında. Yeniden toprak kaydı. Şu an e, bu toprağın altında e, o arama çalışmalarını sürdüren işçiler var mı, başka biri var mı bilmiyoruz ama arama kurtarma çalışmasının ekipler tarafından başlatıldığı bilgisini paylaşalım. Bir bilgi daha hatırlatalım. Muhalefetten çok tepki gelmişti, hatırlayacaksınız. Dönemin e, bakanı, aslında ÇED olumlu raporu veren, e, ikinci kapasite artışına onay veren isim dönemin Çevre Bakanı Murat Kurum'du. Bu da ispatlandı bugün. E, C H P'li Deniz Yavuz Yılmaz o belgeyi paylaştı. Murat Kurum'un imzası bulunan. Her ne kadar çevreye olumlu değildir, kapasite artışı imkansızdır denilse de maalesef İliç'te bu çöpler madeninde onay verildiği için dokuz işçimiz hayatını kaybetmişti. Şu an yeniden bir toprak kayması yaşandı. O görüntüler geliyor ekranlarınıza. Bu toprağın altında bir işçi var mıydı? Henüz haber merkezimize ulaşmadı ama arama kurtarma çalışmaları başlatıldı. dört kişi hayatını kaybetmişti üç ay önce. beş işçinin maalesef cansız bedenine henüz ulaşılamadı. üç ayı geçti dedik. Aslında ihmallerden bahsedildi. Uzun bir süre. Çünkü kapasite aşımından kaynaklandığını söylüyor uzmanlar. Bu onayın verilmemesi gerektiğinin altı çizildi. Bu onay verildiği için bu facia göz göre göre geldi denildi. Hatırlayacaksınız, bu Erzincan'da bu e, tesisin bulunduğu yerde çok yakında bir yaşam alanı da var. Fırat Nehri'ne de çok yakın. Dolayısıyla oradan çıkacak olan siyanürün toprağa karışma, daha doğrusu toprak yoluyla, hava yoluyla suya karışma ihtimalinden bahsedilmişti ki korkutucu boyutlara ulaşması söz konusuydu.
Bu kadar yaşam alanına yakın bir yerde böyle bir maden izni verilmiş olması tartışmaların odağındaydı. Tartışmaların odağındaki bir isim, önemli bir isim Murat Kurum'du, hatırlayacaksınız. Kendisi bu onay verildiğinde, kapasite artışına izin verildiğinde ikinci defa kendisi Çevre Bakanı'ydı. Dolayısıyla o imzayı da C H P'li Deniz Yavuz Yılmaz paylaştı, gündeme getirdi. O sorumsuzluk neticesinde dokuz işçi hayatını kaybetti. Beşi toprak altında hala, aileler isyanlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Çünkü kimi babasını, kimi çocuğunu, kimi kardeşini, kimi eşini bekliyor. En azından bir mezarı olsun istiyorlar ama maalesef aylardır işçilerin bedenlerine ulaşılabilmiş değil. Bu devam ederken, bu devam ederken bir yandan da şu anda Demirören Haber Ajansı'nın görüntülerini getiriyoruz ekrana. on beş elli birde başlayan toprak kayması yaklaşık bir buçuk saattir devam ediyor. Tabii bunun altında, bu görmüş olduğunuz ekranlarınıza yansıyan bu toprağın altında, siyanürlü toprağın altında bir işçi bulunuyor mu? Diğer işçilerin cenazesini arayan ekipler olabilir ki üç aydan fazladır sürüyor arama çalışmaları. Şimdi onları arayan ekipleri de aramak için yeni bir çalışma başlatılmış durumda. Can kaybı olduğuna ilişkin bir bilgi yok elimizde. Daha doğrusu bu toprak altında kalan birisi olup olmadığı ile ilgili bir bilgi yok elimizde. Ama bu olaya ilişkin en sıcak bilgi Farz beş bölgesinden Sabırlı Deresi'ne doğru on beş elli birde bir kayma meydana gelmiş. İşte o kayma neticesinde de ekipler yeniden arama kurtarma çalışmalarına başlamışlar. Dileyelim diğer dokuz işçimiz gibi arama kurtarma çalışması yapan diğer çalışanlar da bu siyanürlü toprak altında kalmamış olsunlar. Çünkü diğer beş aile aylardır yakınlarının o toprağın altından en azından cenazelerinin çıkmasını bekliyorlar ki, çünkü artık bir umut kalmadı. Bir mezarları olsun istiyorlar. Erzincan'da Çöpler Madeni'nden şu an o görüntüler, İliç'te bulunan Çöpler Madeni'nden o görüntüler geliyor ekrana.
Öyle bir sıkıntı var. Kayıyormuş herhalde. Sen oradan çık. Makine çek.
Maalesef verilen, işte imzalanan o ÇED raporlarının, kapasite artışına verilen onayların bedellerini dokuz işçi canıyla ödemişti.
Halen o siyanürlü toprak altında bulunan beş işçinin cansız bedeni varken on yedi elli bir sıralarında bir toprak kayması daha yaşandı.
Abi öyle bir sıkıntı var. Kayıyormuş herhalde.
O toprak kaymasının ardından arama kurtarma çalışmaları yeniden başlatıldı. Düzeltiyorum, on beş elli birde toprak kayması meydana geldi. Çok sıcak görüntüler. Toprağın aynı zamanda siyanürlü olması, içinde siyanür bulunması da çevreyi de olumsuz etkileyen bir durum. Çünkü yakınında bir yaşam alanı var. Üç ay önce o olay gerçekleştiğinde ihmal sonucu dokuz işçi toprak altında kaldığında İliç'te o köyde yaşayanlar yıllardır bununla mücadele ettiklerini, her türlü başvuruyu yaptıklarını ama bunu önleyemediklerini söylemişlerdi. Kendi hayatları da risk altındaydı. Biliyorsunuz Erzincan İliç'te bulunan Çöpler Madeni e, Fırat'a çok yakın bir bölgede. Kuş uçuşuyla üç yüz metre olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla oradan çıkacak olan siyanürün toprağa karışma ihtimali çevreyi, doğayı, suyu
Abi öyle bir sıkıntı var.
ciddi anlamda etkiler endişesi var. Dolayısıyla bu toprağın her hareketi sadece İliç'te yaşayanları değil, çevre illerde yaşayan herkesi tedirgin eden bir durum. Şu anda bir işçi var mı bilmiyoruz. on altı, on beş elli birde meydana gelen bu toprak kaymasında. Ama diğer işçilerin, diğer işçileri arayan kişilerin toprak altında kalmış olma ihtimali var. Çünkü beş işçi hala üç aydır beş işçinin cenazesi toprak altındaydı. Tepkiler çok fazlaydı. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nden, muhalefet kanadından hatırlayacaksınız. Bölgeye gitmişlerdi, bir heyet oluşturuldu. C H P'li Deniz Yavuz Yılmaz çeşitli raporları ortaya koydu. O raporlardan biri, belki de en sıcağı bugün haber merkezimize ulaşan Deniz Yavuz Yılmaz'ın sosyal medya platformu üzerinden de paylaştığı o imza belgesiydi. Facianın nasıl göz göre göre geldiğini anlatmıştı.